Deniz tutkunları için çok heyecan verici bir gelişme var. Rekor Mavi Vatan projesi Türkiye'nin maviliklerine yelken açmak için hazırlanıyor. Bu iddialı rekor girişiminin detaylarını profesyonel yelken yarışçısı Kaptan Onur Tok anlattı. İyi seyirler.
Rekor Mavi Vatan'dan biraz bahseder misiniz? Bu projenin hedefi nedir, amacı nedir acaba?
Bu aslında Türkiye Yelken Federasyonu'nun düzenlediği bir organizasyon. Türkiye'yi bütün denizlerini yelken yaparak en hızlı şekilde kat etmeyi amaçlayan bir organizasyon. Hopa'dan başlıyoruz. beş tane geçiş noktamız var. Geçiş noktalarının hepsinden geçerek İskenderun'da seyrimizi tamamlıyoruz. Ve bu seyri en hızlı kim yapacak şeklinde bir organizasyon. Biz bu denememizi ekipli kategorisinde yapacağız. Ee, bizden önce daha önce deneyen diğer tekneler oldu. En son rekorun sahibi Fenerbahçe Doğuş Yelken takımı. on gün iki saat gibi bir süreleri var. Bizim amacımız on gün iki saatten daha hızlı bir şekilde seyri tamamlayarak rekoru kırmak.
Peki bu proje nasıl başladı?
Proje iki bin yirmi iki senesinde sanırım Türkiye Yelken Federasyonu'nun açık deniz yarışçılığını geliştirmek adına başlattığı bir proje bu. Proje ilk duyurulduğu andan itibaren birçok kişi solo sınıfında ve duo sınıfında ekipli olarak denediler projeyi. Biz de açıkçası o günden beri denemek istiyorduk. Uygun bir zamanı kolluyorduk. yirmi iki yirmi beş Mayıs tarihleri arasında başlamayı düşünüyoruz projeye.
Benim için önemli bir soru, yani aslında projeyi bilmeyenler için de önemli bir soru olacak. Proje Türkiye için neden önemli? Yani bu projenin önemi nedir acaba?
Biz projemizde yelken sporunu daha fazla yaymak ve daha fazla kişi tarafından yapılmasını amaçladığımız için böyle bir projeye başladık. Federasyonun tabii daha farklı amaçları da var. İşte hem Türkiye'yi tanıtmak yurt dışına karşı, yelken sporunu geliştirmek, yaygınlaştırmak, bu tarz amaçları var bu projenin. Aynı zamanda bizim projeye isim olarak Rekor Mavi Vatan denememizin nedeni de biliyorsunuz Mavi Vatan konsepti var. Mavi Vatan konseptinde denizlerimizin her tarafını kullanmak ve Mavi Vatan'ı normal vatanımızmış gibi kullanmak yani amacımız. Her damlasını sonuna kadar kullanmak.
Bu projeyi nasıl acaba takip edebiliriz? Projenin hani sürecini.
Başladığımız zaman hesabımızda bir link paylaşacağız. O link üzerinden Türkiye haritasında o anda nerede olduğumuzu, ne zaman başladığımızı, hangi rotayı çizdiğimizi hepsini görüyor olacaksınız.
Genç denizcilere bir öneriniz, tavsiyeniz var mı?
Ne kadar çok denizde kalırsanız o kadar çok kendinizi ilerletiyorsunuz, tecrübeniz artıyor. O yüzden çok fazla denizde kalarak hem yelkeni hem denizciliği daha fazla geliştirmek gerekiyor. O yüzden mümkün olduğu kadar denizde kalın diyorum.
Harika. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ben de memnun oldum.
Size kolaylıklar diliyorum bu projede.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.